Herkese merhaba, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere göz çevremi nasıl iyileştirdiğimden bahsedeceğim. 2023 yılı benim için maalesef çok da iyi başlamamıştı. Bazı rahatsızlıklarımdan dolayı cilt bakımıma çok da önem verememiştim. Hatta 2-3 ay boyunca göz çevremle hiç ilgilenmemiştim. Sonra bir ameliyat geçirdim. Ameliyattan sonra baktım ki göz çevremde gözle görülür kırışıklıklar, hani inceden derinleşmiş artık, denilemezdi artık. Kalına doğru böyle belirgin kaz ayakları, kırışıklıklar ortaya çıkmış. Eyvah dedim, ne yapacağım? Hemen göz çevremi toparlamam gerekiyor. Şöyle bir şey yaptım. Her zaman kullandığım şöyle bir Revolution Skincare'in göz çevresi serumu. Şöyle size yakından göstereyim. Bu serumla göz çevremi güzelce bir nemlendirdim. Hyaluronik asit ve kafein. Fakat bunu asla tek başına kullanmayacaksınız. Ben daha önce tek başına kullandığımda göz çevremi bariz bir şekilde kurutmuştu. Göz çevrem böyle gözlerim yanıyordu hatta o şekilde yani. Bunu tek başına kullanmayacaksınız ama baz olarak, yani ilk bununla göz çevrenizi güzelce bir nemlendireceksiniz. Ben o şekilde yaptım, nemlendirdim. Sonra da Elensilia'nın göz çevresi kremiyle şöyle bununla ardından ikisini meç ettim. Bunları kullandım. Sabah akşam bunları düzenli bir şekilde kullandım. Sabah akşam ve bir ay içerisinde, hatta bir ay bile değil yani 2-3 hafta içerisinde bariz bir şekilde göz çevremde iyileşme oldu. O kadar mutlu oldum, o kadar sevindim ki size anlatamam yani. Çünkü o ameliyattan sonra banyoda aynaya baktığımda kendime aman Allah'ım ben yaşlanmışım demiştim yani. O kadar moralim bozulmuştu ki bu ikisini meç ettiğinizde gerçekten sonucuna inanamayacaksınız. Yani bu bir mucize diyeceksiniz. Yani ben de öyle oldu açıkçası. Gerçekten göz çevremi o kadar güzel bir şekilde, o kadar güzel bir şekilde toparladı ki yani şu anda bu bitti zaten. Bitmiş ürünüm. Şu anda şöyle devam ediyorum. Yine bu serumu. Bu serum değişmiyor genelde. Bundan sürekli alıyorum. Yani indirimde stokluyorum. Çünkü tek başına kullanamasam bile şimdi hyaluronik asit içeriği itibariyle çok fazla su ve nem tutuyor. Bizim cildimizin en başta neme ihtiyacı var. Neden Bilim insanları diyor ki günde 2 litre hatta 3 litre vücudun ihtiyacına göre su tüketilmesi gerekiyor diyor. Su ihtiyacımız var. Nemlendirme de, yani cildimizin nemli olmasına ihtiyacımız var. Şimdi bunu alta baz olarak kullanıyorsunuz. Bununla da herhangi bir göz çevresi kremiyle de meç ettiğinizde üzerine hani herhangi bir nemlendirici krem bile kullanabilirsiniz. Yağ bazlı olmayan, çünkü göz çevrenizde butoncuklar yapabilir yağ bazlı bir nemlendirici. Böyle hafif nemlendiricinizi bile üzerine sürseniz bununla birlikte çok güzel çalışır. İçerikler önemli arkadaşlar. Yani burada tamamen içerikler önemli. Bunun içeriğinde hyaluronik asit var. Bunda çeşitli Fransız kolajeni var. Çok güzel, zengin içerikler. Hani bunları aldığımızda cildimize bunun yani normal bir içeriği ne kadar fayda edecekse bununla birlikte yaptığınızda 10 kat. Çarpı 10 yapıyorsunuz. 10 kat size fayda sağlıyor. Keza bu da şu anda kullandığımda bu biraz yüksek fiyatlı. Aslında ben aldığımda nispeten 400 TL bandında almıştım. Fakat şu anda iki katından daha fazla. Hani <laughs> 800 liraları geçmiş. La Roche-Posay'nin Hyalu B5. B vitamini, B5 vitamini var. İçerisinde çok güzel bir şekilde göz çevremi aydınlık. Bunun bir de şöyle çok farklı bir yapısı var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Şöyle kremsi bir yapısı var. Görüyor musunuz? O hani Origins'in de bir C vitaminli göz çevresi kremi var ya, hani kendinden ışıltılı. Yani bunun ışıltısı olmasa bile gerçekten çok güzel bir aydınlık veriyor. Hani göz çevremi, ben mesela şu anda göz altımda herhangi bir şey yok. Concealer kapatıcı her zaman kullanmıyorum. Neden? Bu gayet güzel bir şekilde aydınlık sağlıyor göz çevremde. Çok güzel. Bundan çok memnunum. Bilmiyorum. Yedek de yapmadım. Yedek yapmadığımı o kadar pişmanım ki anlatamam sizlere. Hem uygun fiyatlı hem de göz çevrenize iyi gelecek ürün arayışı içerisindeyseniz ben kesinlikle sizlere bu ikisini öneririm. Nispeten diğer ürünlere nazaran uygun fiyatta ulaşabileceğiniz ürünler ve içerikleri çok zengin, gerçekten çok değerli. Kesinlikle size gözüm kapalı tavsiye edebileceğim ürünler. Ben bunu bitirdim. Tabii ki bu indirimi kaçırmayacaktım. Tabii ki aldım, stok yaptım. Maalesef bundan tekrar şu anda alamayacağım için bu bittikten sonra tekrar yine ELENSILIA Ya devam edeceğim. Serumum değişmiyor bu. Fakat diğer markalarda da var, yapmışlar. Mesela L'Oreal'de de var bu hyaluronik asitli göz çevresi serumları. Şimdi ben L'Oreal almıyorum. Neden? Aslında hani onun da şu anda <laughs> o da çok fazla uygun fiyatlı diyemeyiz ama nispeten uygun fiyatlı. Hani markası da bilindik bir marka fakat L'Oreal'in ürünlerinin hiçbirini ben kullanamıyorum. Yani yüzümle hiçbir şekilde anlaşamadı. Sivilce yapıyor. Olmuyor yani. Ben de uymuyor. Çok rahatsız ediyor. Çok kullanmak istedim ama yok yani. Hani ben de isterim yoksa uygun fiyatta güzel kullanayım ama bunda hiçbir şey olmadı. Herhangi bir butoncuk hiçbir şey yapmadı ama az kullanacaksınız. Ne kadar kullanacaksınız? Bakın sadece tek damla. Şu tek damla iki göz çevrenize de yetiyor. Çünkü çok akışkan bir yapısı var. Şöyle su gibi ama su değil, merak etmeyin. Gerçekten göz çevrenizi nemlendiriyor. Baz olarak üzerine nemlendiricinizi, göz çevresi kreminizi kullandığınızda mucizeler yaratıyor. Mucizeler yaratıyor. <laughs> Revolution Skincare olmaz da ne olur? Aslında şey merak ediyorum ben. Mariderm'in ürünlerini merak ediyorum. Sizlere de buradan ipucu rehber olsun. Onlara da bakabilirsiniz. Yani bu aynı içerikte farklı ürün de eğer daha uygun fiyatlı bulursanız alıp deneyebilirsiniz. Yani içerikler aynı olduğunda cildinizle anlaşıyorsa hiçbir sorun yok. Yani burada hem içeriğinin güzel olması hem de uygun fiyatlı olması bizim önceliğimiz olmalı. Tabii göz çevremizde iyileştirmesi, ne kadar göz çevremizde çalışıyor. Bu kesinlikle buton yapmadı, beyaz butoncuk, alerjik yapmadı, göz çevremde herhangi bir tahriş, yanık, gözlerim bir de benim çok hassastır mesela. Göz kremlerini, ha bir de ondan da bahsedeyim. Ben normalde daha önce göz kremlerini şöyle sadece şuraları sürerdim. Şuralara da getiriyorlar. Ben buralara getirdiğim zaman, şuraları böyle getirdiğim zaman gözüm yanardı. Daha önceki kullandığım göz çevresi ürünlerimde gözlerim yanardı, kullanamazdım. Artık buraları, buraları, her tarafına göz kapaklarımı asla değdiremezdim. Gözlerim yanardı. Akşama kadar böyle başımda ağrı, gözümde ağrı, her şeyi oluştururdu ama yani diyorum ya, gerçekten mucize bunlar. Hani ben aradığımı buldum. Şu anda bu rutinimden çok memnunum. Sizlere de bahsetmek istedim. Ha bundan da bahsedeyim. Kesinlikle butoncuk yapmıyor. Hatta benim şurada bir butoncuğum vardı. Şurada ve şurada. Bu şey daha önceki kullandığım göz çevresi kreminden kaynaklı sanırım.
Onları yok etti. Yani varsa yok ediyor. Böyle de güzel şeyleri var. Çalıştığını anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer ki bütçeniz varsa zaten uygun fiyatlı, bence şans verin. Şuna da şans vermenizi isterdim ama gerçekten şu anda fiyatı biraz yüksek. Eğer bütçeniz varsa buna şans vermenizi gerçekten isterim. Hani La Roche-Posay eczane ürünü kesinlikle çok güzel içeriğe sahip. Boşuna para vermiyorsunuz. Göz çevrenizde iyileştirme yapıyor. Arkadaşlar herhangi bir işlem, botoks veya başka bir şeyler yapmıyorsanız bu tarz güzel güzel içerikli göz çevresi ürünleri kullanmamız gerekir. Yani burada sadece benim elimde 3 çeşit var ama hani nokta atışı diyebileceğim 5-10 çeşit anlatsam da size içerik önemli. Ben göz çevremi bu şekilde toparladım. Şu anda gerçekten hani ince çizgiler hala var ama üzerinde çalışıyorum. Gerçekten o ilk ameliyattan sonraki duruma göre çok çok yol kat ettim. Çok çok düzeltme oldu. Bir de istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde kullanmak çok önemli arkadaşlar. Ben sabah akşam kullandım. Yani sabah akşam düzenli bir şekilde kullandım. Bir de benim size naçizane tavsiyem şu ki, mesela ben şu gözümün tam şu bitişiğinde böyle ufak bir leke var. Onlar neden oluyor hiç anlamıyordum ama meğerse ki şeyden dolayıymış. Mesela böyle gözümü şöyle şöyle sıyırıyordum. Göz kalemimde varsa o siyah kalemler şöyle <laughs> gidiyordu yani. O öyle dura dura şey olmuş. Artık güneş lekesi haline almış ve çıkmıyor. Bir de bir ara C vitaminli güneş kremi diyorum. C vitaminli göz çevresi ürünü kullanmıştım. O da bende şey yapmıştı. Göz çevremde leke yapmıştı. Şimdi güneş kremini çok böyle göz çevreme daha önceden getiremiyordum. Çünkü kullandığım güneş kremleri gözlerimi yakıyordu. Göz çevreme kullanamıyordum arkadaşlar. Bu yüzden şimdi güneş kremine de geçtik ama gerçekten gözle ilgili lekelenme yapıyor. Yani C vitaminli bir göz çevresi kremi kullanıyorsanız dikkat edin. Sabah uyguladığınızda mutlaka üzerine güneş kremi uygulamanız gerekir arkadaşlar. Eğer uygulamazsanız göz çevrenizde de lekelenme olur. Benim maalesef ki oldu. Daha önceden oldu. Şu anda olmuyor çok şükür. Yani bu sene bu kadar sıcak yaz ayında Göz çevremi lekesiz bir şekilde atlattığım için o kadar mutluyum ki size anlatamam. Çünkü her sene yeni bir leke geliyordu buralara. Çünkü neden? Güneş kremimi göz çevreme uygulayamıyordum. Bu yüzden güneş kremlerimizi de göz çevremize uygulamamız çok önemli. Göz çevremizde herhangi bir lekelenme, hatta çizgilenmeye de, yani biz herhangi bir C vitamini bir göz çevresi kremi uyguladık diyelim. Retinollü falan asla uygulamıyoruz. Onlar akşamları zaten, gündüz asla uygulamıyoruz. Hani akşam da uygulasak yarın da aslında sabah yine göz çevremize güneş kremimizi getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yine leke olur. Yani Kasım ayındayız, hala çok fazla güneş var. O yüzden cildimizi sürekli korumamız gerekiyor. Sürekli korumamız gerekiyor. O yüzden güneş kremleri de çok önemli. Her tarafı güzelce koruyacağız arkadaşlar. Bunları yaparsanız göz çevrenizde uzun vadeli herhangi bir tahribat, kırışıklık minimumda olur, yani minimumda. O koca koca kaz ayakları, yani ben kendi yaşıtlarıma bakıyorum. Çok şükür yani 20'li yaşlarımdan beri göz çevresi kremlerimi uyguladığım için çok şükür diyorum. Yani gerçekten çok iyi bir şey yapmışım. Güneş kremlerini birkaç senedir kullanıyorum her gün düzenli. Önceden sadece tatile giderken kullanıyorduk. Onunla ilgili çok geç bilinçlendiğimi düşünüyorum maalesef ki, ama neyse ki göz çevreme çok iyi bir şekilde baktım. Yani genç yaşlarda başladım. Siz de hani 20'li yaşlara gelmeden bence böyle az temiz öz içerikli göz çevresi kremleriyle göz çevrenizi nemlendirmenizi tavsiye ederim. Benim göz çevrem nemli, ihtiyacı yok demeyin. Yeterince yağlı, <laughs> benim cildim çok yağlı, kullanmama gerek yok demeyin. Bunlar sadece kuru ciltler için gerekli değil. Yağlı cildin aslında çok daha ihtiyacı var. Bunu artık öğrendik, hepimiz biliyoruz. Bütün bilim insanları bas bas bağırıyor. Yağlı cildin sebum dengesine ihtiyacı var. Benim cildim şimdi karma, göz çevrem çok da karma değil aslında, kuru. Yani göz çevresi değişiyor. O yüzden <laughs> herkesin göz çevresi ürünlerine, nemlendiriciye diyeyim, ihtiyacı var. Yani bütçenize göre güzel içerikli ürünler tercih ederek düzenli bir şekilde sabah akşam uygulamanızı tavsiye ederim. Ha, sabah akşam bana çok geliyor derseniz, yaşınız da çok gençse o zaman akşamları sadece kullanabilirsiniz. Hani o da güzel bir şekilde iyileştirme yapar ama güneş kremini güzel bir şekilde göz çevrenize de uygulayabileceğiniz bir güneş kremi tercih edip Bütün cildinize güzel bir şekilde uygulayıp korursanız cildinizi uzun vadede etkisini görürsünüz arkadaşlar. Ben bu şekilde bu adımları takip ederek göz çevremi düzelttim. Şu an için çok şükür bir sıkıntı yok. Herhangi bir botoks işlem yok. Hani bakalım gittiği yere kadar diyelim. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.